Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den selamlar, sevgiyle geldik karşınıza. Güzel, keyifli bir sohbet yapacağız. Galatasaray Ofspor'u <laughs> iki bir ile geçti ve kupada e, tur atladı, bir üst tura yükseldi. Tabii geçen sene ligi on üçüncü sırada bitirince böyle kupaya da erkenden başlıyorsunuz. Aslında Galatasaray için erkenden başlamak kupaya daha da iyi oldu. Çünkü Galatasaray'ın en büyük şikayeti, Okan Hoca'nın en büyük şikayeti maç yapamamaktı. Şimdi maç yapmaya başlayınca işte elinde kullanamadığı futbolcular var. Hani bu rezervlik kalkmasaydı rezervlikte baş, bazı futbolcuları deniyordu. Örneğin, örneğin Emre Taşdemir'i rezervlikte oynattı. Oynata oynata kazanmıştı ama Megafon Ali gitti federasyona bir baskı yaptı. Onu yaptı, bunu yaptı. Dördüncü de haftada rezerv ligi kaldırdılar. Bu tabii T F F'nin ahmaklığı, aptallığı ama bugün T F F'yi bir kulüp başkanı yönetiyorsa o zaman bu tür kararların alınması da gayet doğal. Bundan önceki sohbetimizde aşağıda var biliyorsunuz. Ben şunu söyledim. Arkadaşlar T F F e, ve de M H K ve de bir takım tetikçi hakemler tamamen Megafon Ali tarafından kafa kola alınmış. Şu anda onun dümen suyuna gidiyorlar. Onlar ne derse o oluyor. E işin acı tarafı Türkiye Futbol Federasyonu adı altındaki kurumun da maalesef kişilere hizmet ediyor olması. Burada yanlışlık bu. Zaten son e, Fenerbahçe Sivas maçındaki rezaletleri gördünüz. Sivasspor'un yüzde bir milyon penaltısı verilmiyor arkadaşlar. Ve Fenerbahçe lehine verilen penaltıyı gördünüz. Çizginin dışında, çizginin dışındaki penaltı içeri taşındı ve de penaltı verildi. Efendim Batshuayi, ben dün de söyledim. Bundan önceki sohbette de söyledim daha doğrusu. Dedim ki Batshuayi'nin atılması hata. Ama hiç önemli değil. Fenerbahçeliler hakemi sürekli kalayladılar ama kalaylamaya da gerek yok. Çünkü adam Batshuayi'yi attı. Olmayan penaltıyı verdi. Olanı ver, vermedi falandı filandı. Zaten e, konumuz da bu değil şu anda. Fenerbahçe'nin nasıl e, hakemleri orayı burayı kafa kola aldığı değil. Arkadaşlar burada da zaman zaman görüntüler geliyor. Galatasaray'ın e, derbi maçta Beşiktaş maçından e, bazı görüntüler var. Onlar geliyor işte burada Boey'in skoru falan göstermesi. Özellikle bunları bıraktık arkadaki. Konumuz bu değil. Konumuz Ofspor e, maçıyla ilgili. Orada benim bir takım tespitlerim var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. O da şu. Çok da konuyu dağıtmadan hemen tespitlerimi sizlerle paylaşacağım. Ee, Okan Buruk Hoca ne yaptı? Bazı oyunculara Ofspor karşısında şans verdi. İşte bu oyuncular Mata'ya şans verdi. Hiç son dönemlerde oynamayan Yunus'a şans verdi. Onun gibi defansta bazı işte Ross'a şans verdi. Gerçi Ross da büyük bir şanssızlık geçirdi. Sakatlandı. Ee, neyse bunların hepsi Anlatılır, konuşulacak şeyler. Bunları anlatmak istemiyorum. Bunlar farklı şeyler. Ama asıl söylemek istediğim şu. Şimdi ne denildi? Vay Galatasaray işte otuz dört otuz beş yaşındaki oyuncuları alıyor. Odur budur. İşte sol bekte Emre mi oynar, bilmem kim oynar falan. Böyle bir takım tipler e, yaygara kopardılar. Aslında yaygara koparmaya gerek yok. Gerçeği bilmek lazım. Gerçek neyse oradan yürümek lazım. Eğer iyi niyetliysen, öküz altında buzağı aramıyorsan gerçekleri görür, adam gibi değerlendirme yaparsın. Ama maalesef bugün Türkiye'de herhangi bir spor programında adına yorumcu denen, yazar denen bazı dallamaların doğru dürüst yorum yapmaları mümkün değil. Tamamen taraflı yorumlar yapılıyor. Örneğin Fenerbahçe'nin kabak gibi çizginin dışında olan penaltısını adam buna bu diyor tartışılır mı, bu diyor penaltı diyor falan. Hay gözün kör olsun derler adama. Onu mu göremiyorsun ya? Millet görüyor. Sana mı inanacak, kendi gördüğüne mi inanacak? Bunun gibi daha pek çok şeyleri biz tartışabiliriz, konuşabiliriz. Ama bütün bunları bir kenara koyup asıl söylemek istediğimiz işte otuz dört yaşında, otuz beş yaşında Galatasaray derbide e, Mertens'lerle, Oliveira'yla, e, ne bileyim Icardi'yle, Icardi'ye biliyorsunuz metiyeler düzüyorlar şimdi. Vay Icardi işte dünyanın sayılı futbolcularından biri. Şöyle bir harika forvet, böyle forvet atıp tutuyorlar. Peki kardeşim adama derler lan şerefsizler. Icardi Beşiktaş'a iki gol atınca mı Icardi oldu? Dünyanın tanıdığı Icardi oldu. Ama yok, adamlarda kafa bu. Adamlarda yorumculuk anlayışı bu. Ve Galatasaray'ı bir yerden aşağı nasıl çekeriz, nasıl doğrarız, işte Okan Hoca'ya ne kadar ömür biçeriz falan bunun üzerinden gidiyorlar. Ama sahada asıl işte demek istediğim yerde burası. Sahada dökülenler, Galatasaray'a zarar verenler bunlardan hiç söz etmiyorlar abi. Bunların üzerinde hiç durmuyorlar. Ya demiyorlar ki kardeşim bu Yunus Galatasaray'ı kandırdı, aldattı. Nerede? Bu Kerem Galatasaray'ı aldırdı, <laughs> kandırdı, aldattı. Ha, nerede bunlar abi? Nerede? Kimse bunlar üzerinden neden gerçekleri görüp de değerlendirme yapmıyor? Yapmazlar. Çünkü bunların niyetleri farklı. Şimdi bazıları diyor ki işte Galatasaray Beşiktaş'ı yedi yapardı, sekiz yapardı. Bir cümleyle geçiyorlar. Tersi olsaydı Beşiktaş Galatasaray'ı perişan etseydi of of ne metiyeler düzülürdü, neler yapılırdı. Bunlar demediler mi maçtan önce Şenol Güneş için güneş doğdu, güneş yıldızlar arasından parladı, şöyle oldu, böyle oldu diye atıp tutan bunlar değil miydi? E bunlardı. Peki niye gerçekleri söylemiyorsunuz? Neden arkadaşlar benim de sohbetimin ana konusu olan şu gerçeği, yani otuz dörtlük mata diyorlardı. İşte maç eksiği var, yorumculuk yapıyor bir tanesi. otuz dörtlük işte mara şey çok yorgun, e, mata yorgun, bak yoruldu, şunu yapamıyor, bunu ya. Ya adam doksan dakika oynuyor kardeşim.
Bakın oynuyor ve sahada basmadık yer bırakmıyor. Oraya koşuyor, buraya koşuyor, alıyor, veriyor. Öte yandan Yunus denen bir futbolcu, adına futbolcu denen Yunus, efendim neymiş? Hakkını alamıyormuş da parası azmış da mış da mış. Peki sorarlar adama, Galatasaray'da Berkan az mı eleştirildi? Neler söylendi Berkan için? Emre Taşdemir, işte burada görüyor, ha, tam da yerinde işte. Emre Taşdemir arkadaşlar. Önde Barış Alper. Arkadaşlar bu çocuklar gökten zembille mi indiler? Emre Taşdemir neredeydi? E, rezerv ligdeydi ya. Çocuk sıfır. Çocuk milli takımda Bursaspor'da oynarken milli takıma kadar yükselmiş bir oyuncuydu. Şanssızlıklar, sakatlıklar rezerv lige kadar düştü. Ama yılmadı, çalıştı, çabaladı, geldi takıma girdi. Öte yandan Barış Alper öyle ya da böyle işte hem Yunus'u hem Kerem'i bir dönem kesti, takıma girdi. En önemlisi abi Berkan. Berkan'ı düşünün ya. Berkan kenara atıldı. Dediler işte Taylan gibi, Emre Kılınç gibi kiralık gidecek, o olacak, bu olacak dediler. Bu çocuklar, kalanlar işte Berkan olsun, öte yandan diğer oyuncular Emre Taşdemir olsun. Bunlar yıldılar mı abi? Barış Alper yıldılar mı? Hayır, yılmadılar. Çok çalıştılar ve bir şekilde gelip takıma girdiler ve takımda kendi yerlerini garanti gören malum. He, lordlar, iki tane eskiden Türkiye'de kontenjan senatörleri vardı abi. Hiçbir şey yapmazlar, seçilirler, orada gider otururlar. Devletin parasını, cukkasını cebe indir. Efendim bu neymiş? Ya kardeşim Yunus Efendi, eğer sen oynamayacak kadar ruh halin kötüyse o zaman gelme, çıkma sahaya, giyme o şerefli formayı. De ki ne kadar ekmek o kadar köfte. Galatasaray'da kimin parası kalmış? Sana para niye? Sen oyna kardeşim, vazgeçilmeyecek hale gel, at gollerini, bakalım oynatıyorlar mı seni, oynatmıyorlar mı? Allah aşkına ya. Bir tane gördünüz. Hani Gomis koştu, otuz yedi yaşında diyorlar. Tamam gol kaçırdı, onu yaptı, bunu. Adam koşuyor, arıyor. Eğer koşmazsan, topla buluşmazsan o golü nasıl kaçıracaksın? Yunus Efendi ne yaptı abi? Bir tane Yunus'un ceza sahasına orta gönderdiğini gördünüz mü? Bir tane bir pas ver, top ayağına geliyor. Lütfen iki e, tık tık hareket yapıyor. Ya da topu kaptırıyor. Ne adam kovalaması var, ne bir şey var. Allah'tan arkasında oynayan işte önce Dubois oynadı. Sonra oraya Boey girdi falan. Onlar durumu idare ettiler. Kardeşim olacak iş mi yani? Sen oynamayacaksan çıkma sahaya. İnsan utanır. İşte otuz dörtlük dedikleri, sen Mata'dan utan ya. Mata koşuyor, canla başla oynuyor. Ya da ta rezerv lige kadar düşmüş olan Emre Taşdemir'den utan. Bugüne kadar üzerinde inanılmaz yoğun eleştiriler olan, baskı olan Berkan'dan utan.
Sen ne yaptın abi? Gökten zembille geldin. Ha şunu garanti görüyor. Diyor ki o diyor ben diyor benim babam var diyor Adana Demirspor diyor ya. Giderim diyor ya ne olacak diyor. Beni zaten istiyorlar diyor. Giderim diyor. Adam işi yokuşa sürüyor. Kafasının arkasında başka planlar var. Anlatabiliyor muyum? E şimdi ben bunu ben bunu gören birisi olarak söylemeyecek miyim? Tabii ki söyleyeceğim kardeşim. Oynayan oynayacak, oynamayan da defolup gidecek. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Ha, Galatasaray ara transferde Cengiz ya da onlar ya da bunlar. Şimdi Yusuf sakat gerçi şu sıralarda, sakat olmasaydı zaten oynardı Yusuf Demir de. Yabancı da olsa oynardı. Ama sonuç itibariyle Yusuf da yerli statüsüne belki geçer ve de diğerleri Cengiz'di veya veya bir iki tane isim daha var. Onlar da geldiği zaman Galatasaray bu yerli rotasyonunu genişletecek. O zaman sekiz artı üç bambaşka bir şekil alacak Galatasaray'da. Öyle ya da böyle arkadaşlar. Her şeyi bir kenara bırakın. Onun bunun dalga dümeni, hakemler ayarlaması, tetikçiler, üçkağıtçılar, bir takım dalga dümen işte. Hepsini bir kenara koyun. Koyun abi, koyun bir kenara. Ya sen Yunus'sun ya. Galatasaray'ın altyapısından yetişmişsin. He, bu Emre Taşdemirler, Matalar ki otuz dörtlük, otuz beşlik Mata diyorsun. Sahada koşmadık yer bırakmayan otuz yedilik şey. Gol kaçırdı. Kaçırabilir. E, Gomis. Diğerleri, diğerleri. Ne yani ben küstüm. Neye küstün abi ya? Neye küstün? Küstünse formayı giyip çıkma sahaya. Utanır insan ya. Berkan futbolcu değil mi? Onun canı can değil mi? Emre Taşdemir futbolcu değil mi? Bu çocuklar az mı şanssızlıklar yaşadılar? Bunları az mı e, eleştirdi insanlar? He? Arkadaşlar bunlar hep oldu. Olan şeyler. Futbolda bunlar var ama sahaya çıktığın zaman tamam formsuz olabilirsin. O olabilir, bu olabilir, gününde olmayabilirsin. Ama kötü futbol oynadın diyelim. Ama niyetin iyi olacak. Kötü koşamazsın ki abi. Ne kadar e, o gün gününde olmazsan olma, bir insan koşarken kötü koşmaz. En azından iyi niyetle koşar, takımı için canla başla mücadele eder. Abi bunlar da bu yok. Bunlar da bu yok. Bunlar Galatasaray'dan adeta intikam alıyorlar veya bunları uzaktan birileri doldurmuş, aman oynama, etme, bilmem ne falan filan. Arkadaşlar yeri gelmişken uzaktan birileri demişken aslında bu ayrı bir sohbet konusu da ya hala biri diyor ki yetmiş yaşına gelmiş, benim diyor daha dört beş yıl diyor nerede ne, şey, ne zaman antrenörlük yapacağıma önümüzdeki günlerde karar vereceğim. Nasıl karar vereceksin abi, git. Kim istiyor seni? Hiç kimse. Ha, önümüzdeki günler dediğim Okan'ı nasıl yiyecekler? Okan'ı yedikten sonra oraya gelme planları yapanlar var. Ya yazıktır, günahtır ya. Yazıktır, günahtır. Şimdi diyelim ki Başakşehir maçında Okan bir şanssızlık yaşasa hemen kellesini koparalım. Ciğerci kedileri gelsin, bekliyorlar.
Ya yeter ya, yeter. İşte bunların uzaktan kumandayla bazı futbolcular üzerinde hala etkileri var. Her neyse, kimin üzerinde varsa orası beni ilgilendirmiyor ama ben diyorum ki ey Yunus Efendi, Yunus Efendi, utan utan, otuz dörtlük Mata'dan utan, Emre Taşdemir'den utan, Berkan'dan utan. Bunlar oynuyor. Sen ne yapıyorsun abi? Bir dönüm bostan yan gel yat Osman hesabı, öyle mi? Galatasaray'dan para. E nasıl olsa büyük futbolcusun ya. İttirip gidersin bir yere, öyle ya. Adana Demirspor abim bekliyor orada seni. Yağma Hasan'ın böreği. Bir gün o Adana Demirspor'da seni bekleyenler maaş veremeyecek duruma düşerler. Haberin olsun. He. Galatasaray. Galatasaraylı Yunus olarak anılmak başka bir şey de birilerinin neyse dolmuşuna gelip ona buna gider yapmak. Galatasaray taraftarı her şeyi affeder ama formasını giydiği, o şanlı formasını giydiği takıma ihanet edenleri asla ve asla affetmez koçum. Haberin olsun. elli tane Yunus gelir, yüz tane Yunus gider. Yani ne diyeyim ben daha ya? Utan. Yine aynı şeyi söylüyorum. Yunus Efendi bak Mata nasıl oynadı? Gomisler, onlar, bunlar, Berkanlar, Emre Taşdemirler. Galatasaray taraftarı senin üzerine şu çarpıyı attı. Kırmızı kalın çarpıyı attı. Aynen Kerem'in at, üzerine attığı gibi. Kerem şimdi biraz debelenip duruyor. Beşiktaş maçında hatırlayın. Topu kaldırsa, Icardi'ye indirse Icardi üçüncü golü atacak. Galatasaray o sıkıntı, Yunus Efendi şey vuracak. Kerem Efendi aldı girdi ve vurdu. Ne oldu? Efendim direkten döndü ya, ne yapayım, şans. Ya bırakın Allah aşkına bu işleri ya. Galatasaray taraftarıyla kafa bulmayın. Ha şunu da yapmayın yani. Okan Hoca işte miadı doldu gider bilmem ne olur oğlum. Abi bir yere gideceği yok. Şu anda Okan'ın arkasında yönetim de duruyor. Gerçek Galatasaray taraftarı da duruyor. Bu iş ileriye doğru inşallah gidecek. İnşallah göreceksiniz. Galatasaray Ocak ayında gerekli takviyelerini yaptıktan sonra yirmi üçüncü şampiyonluğunu yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç akşamı göreceksiniz ki yine Ali Sami Yen Stadı'nın gönderine dikecek o muhteşem yirmi üçüncü şampiyonluk bayrağını diyerekten noktayı koyalım. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı lütfen unutmayın sevgili kardeşlerim. Konu basit. Tek cümle. Ben diyorum ki Yunus Efendi, Yunus Efendi, he? otuz dörtlük Mata'dan, Emre Taşdemir'den, Berkan Kutlu'dan utan, utan, utan. Galatasaray'a ihanet edenlere yuh olsun, yazıklar olsun. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın kardeşlerim.